Sen beni asla unutamayacaksın. Ben senin kalbinde bir mühür gibi kalacağım. Gittiğin her yerde, baktığın her yüzde beni göreceksin. Bir şarkıda, bir kitapta, bir yağmur damlasında, her aynaya bakışında, yüzündeki ihanetin izlerini göreceksin. Sahilde yürürken, denizin köpüklerinde bile beni göreceksin. Oturduğun o parkta, ağaçların hışırtısında, kuşların şarkısında yankılanacak sesin. Her rüzgarda benim fısıltımla ürpereceksin. Her gülüşünde aklına geleceğim ve üzüleceksin.